Sahil Güvenlik Komutanlığı öncülüğünde Deniz Güvenliği iki bin on beş tatbikatı Marmara Denizi'nde başladı. Tatbikatta kurumlar arası bilgi paylaşımı, kaçakçılıkla ve deniz terörizmi ile mücadele konuları ile ilgili faaliyetler yapıldı. Senaryo gereği içinde uyuşturucu bulunan bir tekne operasyon düzenlendi. Tekne sahil güvenlik ekiplerinin eşliğinde Sarıyer Büyükdere İskelesi'ne çekildi. İki kaçakçı ekipler tarafından gözaltına alındı. Bu sırada kaçmaya çalışan bir kişinin sahil güvenlik teknesine çarparak denize düştüğü bilgisini alan ekipler arama çalışması başlattı. Sahil güvenlik ekiplerince kurtarılan kişi karada bekletilen ambulansa teslim edildi. İlk müdahalesi burada yapılan kişi hastaneye sevk edildi. Tatbikatı İstanbul Vali Yardımcısı Nurullah Naci Kalkancı, Kıyı Emniyeti Genel Müdürü Burak Bilgin, Sahil Güvenlik Komutanı Tüm Amiral Hakan Üstem de yerinde izledi.